Hem alayı gezersiniz, eski hatıralarınızı yad edersiniz. Hatıraları yad edersiniz.
Abi akşamki tören flamasız olsa olmuyor mu? Böyle ördek gibi mi dolaşacağız akşama kadar ya? Ulan tövbe ettik diye içki içemiyoruz. Kolonya da fena bozuyor. Ya çay da mı içemeyeceğiz ya? Nerede bu Tosun?
Akşamki tören münasebetiyle herkes görevde. Tosun'a bile nöbet yazdık.
Tosun'a bile mi? Niye bana adam gibi nöbet yazmıyorsun?
Yazıyorum abi, yazmaz olur muyum? Hatta bak bu sinir nöbetini de sana ben yazdım.
Tüfek istiyorum ben kardeşim. Yatakhane nöbeti, memişhane nöbeti, öyle kofti nöbetler istemiyorum. Tel örgü nöbeti, cephanelik nöbeti, onları neden yazmıyorsun? Cinayetten içeride yattık diye mi ha? Kimse bana güvenmeyecek mi ya?
Estağfurullah abi, öyle şey olur mu? Ben sana tabii ki güveniyorum da biliyorsun bu işler beni aşıyor. Levent Üsteğmen'le bir konuşmak lazım.
Dikkat dikkat! Arif abi ziyaretin var.
Aman Cemal aldı gene mikrofonu eline. Ya Levent Üsteğmen duymasa bari ya.
Yece geç otur sen, iki dakikaya gelir Arif abi. Ya yece dur, oturma oturma. Ula ha bu alet nasıl kapanıyordu ya? Biliyor musun? Ha böyle aşağı indirir cemi.
Dur! Kimsin? Parolayı söyle. Ha gayret. Evet. Me. E, melemen olabilir mi? Melani? Melon şapka? Ana! Parolayı ben de unuttum. Ne olacak şimdi? Kendimi vurmak zorunda mıyım acaba? Yok canım, değilimdir herhalde.
Geçen hafta sürekli aradım. Merak ettim. Çok bekledim seni.
Çok mu? Ben on yedi sene bekledim Arif. on yedi sene. Dile kolay.
Karıştırmasak o günleri, unutsak.
Kolay mı? Bekledimse unutamadığım için. Unutamadığım için bekledim seni.
Boş verelim bütün bunlara. Kaldığımız yerden yeniden başlayalım Fikriye. Ha?
İstemeye geleceksiniz diye beklerken adam vurduğun günde kalmıştık Arif. Yeniden başlamak mümkün mü?
Olan oldu, ölen öldü. Ödedik bedelini.
Sen ödedin de ben niye bedel ödedim? Asıl önemlisi ben neyin bedelini ödedim Arif? Ben on yedi sene boyunca sadece bir adamı beklemedim Arif. Aynı zamanda bir sorunun cevabını da bekledim. O cevap beni ya öldürecek ya da yeniden yaşatacak.
Sorma Fikriye.
Cevap vermeyecek misin?
Verecek öyle güzel cevabım var ki... on yedi sene sakladım içimde. Ama o soruyu daha soran olmadı bana.
Efendim, burası da alayımızın gösteri salonu. Ee, alay flaması şurada duracak. Şurası sahne. Bu tavan.